Merhaba, ben Aylin Sarı. ETCBase yazılımda G S sistemi ürün sorumlusu olarak görev yapıyorum. Bu sunumda ekspertiz ve ipotek tesisi modüllerinden oluşan G S çözümümüzün kısa bir tanıtımını yapacağım. G S uygulamamız, bankaların en temel işlevlerinden birisi olan kredi verme hizmetlerinde birbirinin devamı niteliğindeki ekspertiz ve ipotek tesisi süreçlerinin etkin ve verimli bir şekilde yürütülmesine yönelik süreç bazlı, multidisipliner, kurumsal bir yazılım çözümüdür. Uygulamamız, bankacılık sektörünün son derece hassas olduğu güvenlik gereksinimlerini karşılayan, aynı zamanda ölçülebilir, izlenebilir, dolayısıyla da iyileştirebilir bir yapıda tasarlanmıştır. Azure platformu üzerinden kullanıma hazır olan G S ürünümüzün ipotek modülünde süreç, banka şube personeli tarafından talep girişiyle başlatılır. İlgili banka merkez biriminin şubenin talebini en uygun hukuk bürosuna ataması ve hukuk bürosunun gerekli belgeleri üretip işlemlerin yapılacağı bölgede görevlendirdiği avukata yönlendirmesiyle devam etmektedir. İşlemi yapacak avukatın tapu dairesinde kredi müşterisi ya da vekiliyle buluşup ipotek tesisini gerçekleştirmesi, elindeki mobil cihazı ile evrakların görüntülerini çekip uygulama üzerinden ilgili avukatlık bürosu ve banka merkezine göndermesi, merkez tarafından evrakların incelenmesi suretiyle verilecek uygunluk bilgilerinin sistem üzerinden şubeye bildirilmesiyle sonlanmaktadır. Ekspertiz ve ipotek tesisi süreçlerinin kurumdan kuruma değişen ve baştan sona sürekliliği sağlayan bir yazılım altyapısına sahip olunmaması, bu süreçlerin zamanında ve uygun maliyetle yerine getirilmemesine neden olmaktadır. Özellikle bankacılık sektöründe hız, kalite ve verimlilik son derece önemlidir. Bu nedenle süreçlerin iyileştirilmesine öncelik ve önem verilmektedir. Bankalar kendi kadroları ile yürüttüğü iç süreçlerini dakikalar seviyesinde ele alıp iyileştirebilmektedir. Fakat eksperler ve avukatlar gibi dış disiplinler ile yürütmek durumunda oldukları süreçleri gerektiği gibi kontrol altında tutamamaktadır. Bu nedenle kredilerin kullandırımı için günler geçebilmektedir. on beş yıllık kurumsal deneyimimizle G S ürünümüzü geliştirmiş ve ürünümüzün ipotek tesisi modülünü cloud'a çıkan ilk bankacılık uygulaması olarak Microsoft Azure platformuna taşımıştır. Bu sayede bankalar kredi başvurularına çok hızlı cevap verebilecek, ekspertiz ve ipotek tesisi işlemlerini banka sistemleriyle tümleşik bir şekilde yürütebilecek, tüm bu işlerin kontrolü ve denetimindeki dağınıklığı giderebilecek, entegre bir uygulama yazılım platformuna sahip olabileceklerdir.